Ve metroda sorun yok diyerek halkı kandıramazsınız. Biz size metro yapmayın demiyoruz. Çünkü bundan aylar öncesinde İzmit'te, Cumhuriyet Parkı'nda ısrarla uyarmama rağmen hemen yandaş medyanızı harekete geçirdiniz. Bu kente kötülük yapan bir ekip var. Bu kente göz göre göre kötülükleri aklayan, göz göre göre güzellemeler yapan bir ekip var. Ve bu kenti bana göre sevmiyorlar. Ama lafa geldiği zaman herkes çok İzmitli ya. Lafa geldiği zaman herkes çok harika bu kenti seviyor. Uyardım. O zaman herkes tek başlık attı. İzmit Belediyesi metroya karşı çıkıyor. CHP metroyu engelliyor. CHP metroyu istemiyor. Biz metroya karşı değiliz dedim. Ama bilinçsiz, bilimsellikten uzak, halka hesap vermeden yaptığınız şeye karşıyız. Sisteminize, usulünüze karşıyız dedim. Bakın burada şimdi insanlar anlamaya başladı. Hatta üşenmediniz, gittiniz, esnafla buluştunuz. Tahir Büyükakın gitti esnafla buluştu. Milleti bana karşı doldurdu İnönü Caddesi esnaflarını. Gidin Fatma Hanım'la konuşun. Bakın engelliyor, metroyu yaptırmıyor. Bu Cumhuriyet Parkı'na girmemiz lazım. Hatta eğer izin vermezse ben yolun ortasını kazacağım dedi. Buyurun kazın. Buyurun yolun ortasını kazın. O Cumhuriyet Parkı'na gerekirse o dozerin önüne yatarım ama o Cumhuriyet Parkı'nı size kazdırmayacağım. O yüzden de hiç boşuna, hiç boşuna insanları yandaş medyanızla kandırmaya, trilyonluk ihaleler verdiğiniz yandaş medyanızla kandırmaya çalışmayın. Bunu halk artık yemiyor. Halk bu oyunları görüyor. Halk insanlara nasıl yalan söylediğinizi görüyor. Ve insanların hayatını göz göre göre nasıl hiçe saydığınızı görüyor. Ve ben bunun için de elimden gelen, bugün tek başıma da kalsam elimden gelen mücadeleyi vereceğim bu kenti korumak için. Ve şu anda vatandaş geçenlerde bir yorum yapmış. Ne diyor biliyor musunuz? Sizin o muhteşem 100 yılın ulaşım projesi dediğiniz metronuz için tek bir cümle gördüm. Sizin 100 yılın projesi diye anlattığınızda vatandaş diyor ki kaçın metro geliyor. Kaçın metro geliyor diyor. İşte insanlarda bıraktığınız duygu bu. Yaptığınız işin ne kadar yetersiz, liyakatsiz yaptığınızda insanlarda oluşturduğu duygu bu. Ve organize kötülük. Aynı organize kötülük Dilovası'nda, parfüm fabrikasında. İkisi çocuk yaşta 6 kadın işçinin diri diri yanmasıyla ortaya çıktı. Sabah 8'den akşam 6'ya kadar 650 lira ile 800 lira arasında çalışmak zorunda olan 6 işçi kadın birbirlerine sarılarak diri diri yandılar. Diri diri yanarak öldüler ve bedenlerini zor ayırdılar, biliyor musunuz? Bu insanların bedenlerini zor ayırdılar. Ancak DNA raporlarıyla kim oldukları anlaşılabildi bu insanların. Aileleri tanıyamadı. Ben o gün cenazede bir tane genç bir kadın kızıymış. Görmek istiyorum diye feryat etti annesini. Göremedi, göstermediler çünkü görecek bir şey yok. Bilmiyorum bir şey ifade ediyor mu?
İşçi ölümü kader değildir. Cinayettir. Çocuk işçi çalıştırmak suçtur. İhmal eden herkes yargılanmalıdır diyoruz yıllardır ama dinleyen yok. Çünkü parfüm üretiminde alkol, eter, keton yanıcı, parlayıcı kimyasallar kullanılıyor. Böyle bir fabrikada yangına karşı önlemler olmalıydı. Yoktu. Acil kaçış kapısı yoktu. Havalandırma sistemi yoktu. Yangın algılama önlemi yoktu. Yangın merdiveni yoktu. Parfüm dolum tesisi binasının çatısı yanmaz malzemeyle yapılmış olmalıydı. Yoktu. Elektrikle çalışan aletlerin yangına ve patlamaya karşı korumalı özellikleri olmalıydı. Bildiğiniz yoktu. Hem parfümün şişelendiği hem de parfüm ürünlerinin depolandığı böyle bir iş yerinin 4 yıldan beri mahalle ortasında değil organize sanayi bölgesinde olması gerekirdi. O da yok. İş yeri ruhsatı var mıydı? Sayın Ömeroğlu, iş yeri ruhsatı var mıydı buranın? 2021 yılında ama var diye açıklattınız valiye. Şimdi yoktu diyorsunuz. Vali buranın depolama ruhsatı olduğunu söyledi. O bilgiyi siz verdiniz vali beye. Şimdi niye yok diyorsunuz? Yoktu yani, öyle mi? 2021 yılında encümenden yıkım kararı aldınız. Ne yaptınız? Neden yıkmadınız? Neden hiçbir şey yapmadınız? Sayın Ramazan Ömeroğlu, burada birinci derecede suçlusunuz. Bu insanların ölümünden suçlusunuz. Bunları bildiğiniz halde kimse bilmiyorum demesin. Biliyordunuz. Bal gibi biliyordunuz. Önceden haberdardınız. Üstelik iki yan komşusu iş kurdu buranın ya. İki yan komşusu iş kur ya. Vallahi başka memlekette olsa hükümet düşer ya böyle bir şeyde. Ama maşallah ne Dilovası Belediye Başkanı, ne bakan, ne valisi, ne kaymakamı, ne büyükşehir başkanı bir gram ya bizim de şu suçumuz vardı demiyor. Mahalle sakinleri bu bina kaçak, 16 yaşında çocuk işçi çalıştırılıyor diye İşkur'a, CİMER'e şikayet dilekçesi yazıyor. Dinleyen, takip eden olmamış. Ha pardon, olmuş. Olmuş değerli arkadaşlar, pardon çok özür diliyorum, yanlış söyledim. Olmuş. Ne hikmetse bakın özellikle edindim. Muhtar demiş ki, tarif etmiş muhtar. Şunun karşısı şunun bilmem nesi diye tarif etmiş. Vali yardımcısının imzasıyla denmiş ki inceleme yapılmış olup başvuru dilekçesine işletmeye ait herhangi bir ünvan ile adres belirtilmediğinden tarafımızca adres tespit edilememiştir. Adres tespit edilemediği için CİMER başvurusuna hiçbir şey yapılamamış. Akıllara zarar. Yani belediyeye sorsan söyler, şikayeti yapan Muhtarı alsan yanına sana bizzat kendi eliyle götürür. Burada resmen düpedüz yalan var, farkında mısınız? Resmen düpedüz bir suçun üstünün örtülmesi, taammüden cinayet diye buna diyoruz işte. Olası kast dediğimiz şey tam da bu değerli arkadaşlar. Tabii cenaze sizin evden çıkmayınca böyle susmanız kolay değil mi? Acaba kendinizi bu insanların yerine koyun. Sizin yakınlarınızdan biri böyle bir ihmal sonucunda ölseydi ne hissederdiniz? Benzetmek gibi olmasın, Allah herkese ömür versin. Ne hissederdiniz ya? Ve 16 yaşındaki Cansu'nun, 17 yaşındaki Nisa'nın, 18 yaşındaki Tuğba'nın son çığlıklarını ne yazık ki duymadınız değerli arkadaşlar. Ben size açıkla. Açıkla. Duyuyor musunuz? Yandılar. Hepsi içeride. Abla diye bağırıyor. Yandılar diye bağırıyor. Diri diri. Belki o gün duymamışsınızdır. Bugün en azından duydunuz. Ve hani yok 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 dedik ya, aslında CİMER'de yoktu. CİMER önce BİMER'di biliyorsunuz. Başkanlık İletişim Merkezi'ydi. Başbakan Cumhurbaşkanı olunca CİMER diye değişti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi. Yani Cumhurbaşkanı da bu usulsüzlükleri biliyordu. Biliyordu. Ama o da bir şey yapmadı. Bütün olması gerekenler yoktu. Ortada tam bir organize kötülük vardı. Parfüm doldurucu korundu. Kollandı. Bir şişe parfümü 10 bin liraya satıyor bu patron. Lüks arabalarıyla geliyor gidiyor. Pandemide meclise kolonya satanın yakınlarıymış, biliyor musunuz? Hani Tahir Bey sürekli bizim sıkıştığı zaman genel başkana sallıyor ya. O salladığınız Özgür Özel açıkladı. Sizin meclise kolonya satan hem de pandemide onların yakınları çıktı. 3 sene içerisinde müthiş bir ticari başarı elde etmiş bu arkadaş. Hatta belki de aralarda bir yerde plaket bile vermişsinizdir. 2022 yılında 27 bin liraymış karı bu zat-ı muhteremin. Bir yıl çok değil, bir yıl sonra 1 milyona çıkmış kar marjı. Bir yıl daha geçmiş, topu topu 2 yılda adamın karı 1 milyara çıkmış. Maşallah. Nasıl koruyup kollandıysa, nasıl desteklendiyse Ama işte savunduğunuz, teşvik verdiğiniz, vergilerini indirdiğiniz, denetlemediğiniz, işçileri ucuz can kalemi olarak önüne sunduğunuz patronlar böyle zengin oluyor değerli arkadaşlar. Öyle havadan gelmiyor, havadan parayı almıyor kimse. Sizin beslemenizle zengin oluyor bunlar. Babası kanser diye çalışmak zorunda kalan çocuğu çalıştırarak, üniversite kaydını donduran ve kızı seneye okula başlayabilsin diye yoksulluk içinde çalışan kadınların cebinden para çalarak zengin oluyor işte bu patronlar. O sizin koruyup kolladığınız, gözlerinizi kapadığınız, üç maymun oynadığınız, bütün denetimleri yapmadığınız işte bu patronların zengin olma hikayesi. Ve siz de buna çanak tutuyorsunuz. Gizlenen eksiklikler, örtülen ihmaller, utanmaz bakanlar, arlanmaz ilgililer. Türkiye'nin bütün kurumları organize kötülüğü besleyen, koruyan, çoğaltan oligarşinin esiri yapıldı. Bu olayların her biri bize tek bir şeyi hatırlatıyor. Bu topraklarda kaderin değil, ihmalkarlığın can aldığını. Kader mi, sorumluluk mu? Kader elbette vardır. Ancak önlem almamak, denetlememek, görmezden gelmek kader değildir. Binalar çökerken raporlar masalarda bekliyorsa, gaz hatları patlarken yıllardır bakım yapılmıyorsa, ruhsatsız iş yerleri yanarken kimse ben görmemişim diyorsa bu kader değil, apaçık ihmal zinciridir ve cinayete ortak olmaktır. Bir bina yıkıldıktan sonra yapılan zemin etüdü neye yarar? Bir yangın çıktıktan sonra görevlendirilen müfettişler kimi kurtarır? Bir patlamadan sonra çok dikkatli olacağız açıklaması hangi canı geri getirir? Yönetmek, sorumluluk almaktır. Bu şehirleri yönetenler sadece masa başına imza atan değil, sorumluluk alan insanlar olmalıdır. Fakat çoğu zaman gördüğümüz tablo şu. Evet, burada benim sorumluluğum var ama suçlu ben değilim. Suçlu kim? Halk biliyor. İşte tam da bu noktada halkın güveni sarsılıyor. Çünkü halk önlem aldık cümlesini duymak istiyor. Geçmiş olsun cümlesi değil. Öncelikle önlem aldık cümlesini duymak istiyor. Her yıkımda, her yangında, her patlamada aynı cümleleri duymaktan yorulduk. Gereken yapılacak. Gereken yapılacak değil, önceden yapılması gereken yapılmalı değerli arkadaşlar. Bir şehir aldığı önlemler kadar güçlü, aldığı dersler kadar bilinçlidir. Siyasetçi, müteahhit, bürokrasi bu üçgende parmağını yalayanların yaratıldığı bal tutma mekanizmasında inşaat ya Resulallah diye diye sanki tüm ekonomik gelişimin motoru inşaat sektörüymüş gibi tarif ettiniz. Usulsüz imar işlemlerini şehircilik olarak pazarladınız. Ama artık inşaat metrekaresi üzerinden kentsel dönüşüm başarısı ölçen bu şehircilik anlayışınız çökmüştür.
Şimdi biz bu kadar konuştuk ya, yarın adım kadar eminim. Yine biz aynı ezberlediğiniz cümleleri duyacağız. Acılar varken siyaset yapıyorsunuz diyeceksiniz. Verecek cevap olmayınca genel başkanlara laf çakılacak. Ya da işte milletvekillerine laf çakılacak. Ya da işte yandaş medya sürekli indir kaldır Fatma Kaplan Hürriyet yapacak. İyi ki zaten biz varız, yoksa ne yazacaksınız? Ama biz burada acıları anlatmak için değil, bu şehri bu acılardan kimlerin korumadığını anlatmaya çalışıyoruz aslında. Eğer buna da siyaset yapıyorsunuz diyerek geçiştirecekseniz halk artık bu ezber cümleleri gerçekten yemiyor. Ciddiyetle söylüyorum, samimiyetle söylüyorum. Biz söylemiyoruz. Yine size bir kayıt dinleteceğim. Biz söylemiyoruz, ben bir şey demiyorum. Ne diyor vatandaş? Duyabildiniz mi? Biz söylemiyoruz. Vatandaş artık kendi söylüyor. Utanmadan gelmişsiniz burada geziyorsunuz diyor. Sizin şu anda cezaevinde olmanız lazım diyor. Bana söylemiyor. Tahir Büyükakın'a söylüyor. Şu an sizin cezaevinde olmanız lazım diyor. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Eğer bugün Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olsaydı Gebze'de, Dilovası'nda, vallahi şu anda kimse konuşamazdı. Direkt hapisteydik. 6 yıldır benim anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Ama
Müdahale etmeyin. Değerli
maalesef, insan hayatı bununla ölçüyorsunuz değil mi? Bravo size. Bir de kadınsınız ya. Vallahi bir de bununla ölçtünüz.
meclis üyem.
Bravo size. Bravo. Şimdi bu vatandaşa da siyaset yapıyor diyeyim bakalım. Ve artık bu iki olayın adını doğru koymadan hiçbir şey düzelmez. Bu yaşananlar kaza değildir. Bu yaşananlar kader değildir. Bu yaşananlar olağan değildir. Bu yaşananlar cinayettir. Bile bile, göre göre, uyarılara rağmen, şikayetlere rağmen, raporlara rağmen, denetimsizliğe rağmen, sorumsuzluğa rağmen, insanların ölüme terk edilmesine hukukta da vicdanda da olası kast denir. Olası kast ise bir cinayettir. Bu kentte insanlar hem çalışırken hem uyurken ölüyorsa ikisi de aynı gerçeğin sonucudur. Denetimsizlik bir tercihtir. Veriyi saklamak bir tercihtir. Siyasetle teknik süreci bastırmak bir tercihtir. İnsan hayatını riskin altına atmak bir tercihtir.
Ve tüm bu tercihler toplandığında ortaya çıkan şey sadece cinayettir. Ve bu cinayetlerin faili tek bir kişi değildir. Bu cinayetin faili gözünü kapatan herkes, dosyayı görmezden gelen herkes, risk bilip adım atmayan herkes, siyasi kaygıyla teknik gerçekleri gizleyen herkes, bilimsel raporları saklayan herkes, sorumluluğu birbirine atan, top gibi yuvarlayan herkes, bu kenti yönetip de bu ölümleri önleyemeyen herkestir bu cinayetlerin sorumlusu. Ve buradan Bolu'da itfaiye erleri müebbet aldı. Şimdi ben buradan bir kez daha soruyorum. Bolu'da itfaiye erlerinin müebbet aldığı bir Türkiye'de yaşıyorken 10 tane insanın öldüğü yerde Dilovası Belediye Başkanı, Gebze Belediye Başkanı, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı, bakanlar tutuklanacak mısınız? Hapse atılacak mısınız? Ya da size bir soruşturma yapılacak mı? Ya da ufacık bile bir soru sorulacak mı? Sessizsiniz biliyoruz. Bugün böyle bir strateji almışsınız. Susmaya devam edin arkadaşlar. Siz sustukça insanlar ölmeye devam ediyor. İnşallah bundan sonra biz haksız çıkarız. İnşallah bir tek vatandaşımızın bile burnu kanamaz. Ama biz bu ölümlerin peşini bırakmayacağız. O insanlara söz verdik. O insanlar hakkımızı sorun diye çırpınıyorlar orada. Sizin yüzünüze söyleyemiyorlar, korkuyorlar. Ertesi gün başımıza ne gelir diye fotoğraf vermekten bile korkuyorlar. Ama alandan kovulan yine sizlersiniz. O insanları dinlemek zorundasınız. Sorumluluk almak zorundasınız. Ufacık da olsa hicap duymak zorundasınız. Görüntülerde sadece üzülmek yetmiyor. Yönetiyorsanız bu kenti, bu insanlar size oy verdilerse sorumluluk alacaksınız ve erdemli bir davranış olarak istifa etmek zorundasınız. Eğer etmiyorsanız biz bunun hesabını her mecliste, her sokakta, her hanede sormaya devam edeceğiz. Eğer bugün bizim yönettiğimiz ilçede küçücük bir şey olsa üstünde tepiniyorsunuz. Ufacık bir şey yaşansa kocaman kocaman manşet attırıyorsunuz yandaşlarınıza. 10 insan öldü, 10 insan. 18 yaşında bir kız çocuğu ailesiz kaldı. Bir kere daha söylüyorum. 3 tane küçücük yavru tek başına kaldı, annesiz. Babası kara kara düşünüyor. O Dilovası'nda yananlardan bir tanesi. Sayın Başkan, Dilovası Belediye Başkanı'na söylüyorum, Ramazan Ömeroğlu. O ölen kadınlardan bir tanesinin çocuğu üniversiteye gidecekmiş. Kaydını dondurmuş. Seneye okuturum şeyiyle gitmiş oraya çalışmış, biliyor musunuz? Bir tane genç kızın çalışmasının nedeni de babası kansermiş. O sırf ona destek olabilmek için tatil gününde bile oraya gitmiş. Ama bugün yok. İşte orada resimlerini görüyorsunuz. Demagoji değil, siyaset yapıyorsunuz değil, ne derseniz değil.
Bunu görmeyen, duymayan, susanların canı cehenneme. Eğer bu acıya ufacık bile tepki vermeyip susuyorsanız hepinizin canı cehenneme. Teşekkür ederim.